Şimdi bu Mehmet Can Polat olayını bir önceki yayınımda anlatmıştım biliyorsunuz. Öğretmen çocukları affederek, Ankara'daki öğretmen çocukları affederek, kendisine bu kadar kötü davranan çocukları affederek sevgiyle ıslah etme yolunu tercih etmiş. Bu olay benim kafamda çok ciddi yer etti. Çünkü toplumun geldiği bu ahlaki çöküntü beni çok rahatsız eden bir şey. Biz böyle bir ülke değildik. Biz son yıllarda bu kadar çok toplum olarak tahammülsüzleştik. Suça eğilimli olduk. Şiddet toplumda çok artmaya başladı. Şiddetin ceza karşılığı yok. Yani mafya bile çocukları, küçük çocukları kullanıyor. Adam öldürmek için bile kullanıyor. Çünkü diyorlar ki yatarın yok ya da en fazla bir sene yatar çıkarsın diyorlar. Küçük çocuklara ceza indirimi, cezasızlık, bütün bunlar korkunç bir çöküntüye sebep oldu. 500 bin liraya verdin mi adam bile öldürtüyorsun. Türkiye bu halde. Yani olay bu. Bunu kabul edelim. Mehmet Can Polat olayında da okuma yapmaya devam ettim. Acaba dünyada nasıl öğretimde diye. Günümüz eğitiminde geleneksel ceza yerine neydi adı? Restoratif adalet yaklaşımı diye bir kavram varmış. Restoratif adalet yaklaşımı. Yani Mehmet Can Polat'ın yaptığı da bundan örtüşebilir gerçekten. İyileştirme odaklı modeller bütün dünyada artıyormuş. Nasıl iyileştireceğiz? Bizim toplumu iyileştirmek biraz zor, biraz zaman, biraz yıllar isteyen bir olgu ama yine de öğretmenden yola çıkarak bazı şeyler düşündüm. Ondan sonra da enflasyonu ve asgari ücret zammını ve özellikle emeklilerin durumunu biraz masaya yatıralım. Şu masaya yatırmak deyimini de hiç sevmiyorum. Mesela bu masaya yatırsam bu masa cam. Yani cam kırılır, yani altında kalırız filan. Masaya yatırmak yerine daha güzel bir Türkçe'de ifade olmalı. Mesela analiz edelim desek çok didaktik olacak. Şimdi hangi cümleyi kullansam yine de acı gerçeği değiştirmeyecek. İnsanlar enflasyon altında ezim, ezim, eziliyor. İster yatır, ister kaldır, ister böl, ister ikiyle çarp. Fark etmiyor. Gerçekten eziliyor herkes. Şimdi cezasızlık değil ama ceza görenin affıyla uzlaşma. Bak, ceza görenin affıyla uzlaşma. Bu dünyada bir kavrammış. Tam olarak da buna uyum sağlıyor. Kurban olmak değil, köprü kurmak. Hani Papa geldi ya, ben bütün Hristiyanlarla ve Müslümanlarla köprü kuracağım diye. Ya o Papa'nın gelmesi de gerçekten nasıl büyük bir, acayip bir skandal değil mi ya? 1700 yıl sonra yani Bizans'ın başladığı yerde, Bizans'ın bittiği yerde tam her şey yoluna girdi derken tekrar buraya gelip yani Ekümeniklik anlamında bir egemenlik hakkı ima etme. Vallahi ima etti gitti. Öyle ya da böyle. Yıllarca zihnimizden silinmeyecek. Onun köprüsü başka ama Mehmet Can Polat'ın köprüsü çok anlamlı. Hepimiz için bir köprü kuruyor. Yani bu köprünün adı tamamen birbirini anlama, uzlaşma ve bunun karşısında sağlıklı bir yapıya eğer seni dönüştürebiliyorsa köprü kurmak anlamında kişisel deneyimde de vardır belki. Kim bilir ne kadar zorluklar geçirmiştir. Yani Hacettepe Üniversitesi mezunu ama hayatına bir baksak kim bilir kendisinin de hayatında ne büyük zorbalıklar vardır. Aile baskısı vardır. Belki şiddet görmüştür. Belki bunlarla empati yaptı. Bütün bunları düşünerek aslında çok alkışlıyorum ben o öğretmeni. Yaptığını çok ama çok önemsiyorum. Yeter ki Türkiye bu konuyu unutmasın, konuşsun. O kadar önemli bir konu. Şimdi şımarık nesil, disiplin şart diyoruz. Şımarık bir nesil var, evet, disiplin şart. Öğretmenler yüzünden eğitimde umut vardır. Onun için Türkiye'de en çok önemsediğim şey öğretmenlerin donanımlı olması, iyi eğitilmesi, iyi maaş alabilmesi. İyi maaş demişken kim iyi maaş alabiliyor derseniz, valla yüksek düzey bürokratlara durduk yere öyle bir seyyanen zam yapıldı ki şimdi bu toplumda adalet duygusunu zedelemez mi? Yani şimdi herkes, emekliler, asgari ücretle çalışanlar ki Türkiye'de asgari ücretle çalışanların sayısı son yıllarda o kadar arttı ki son 20 yılda toplumun %5'ini filan karşılayan asgari ücret çalışan sayısı şimdi %70'lerde, 75'lerde, toplumun neredeyse tamamı asgari ücretle çalışıyor zaten. Bir asgari ücret tespit komisyonu toplanıyor. Olay oluyor yani. Ya olay olması kadar içler acısı bir durum olabilir mi? Asgari ücret Türkiye zenginleşirken bak kişi başına düşen milli gelir 17 bin dolar olmuş. Cumhurbaşkanı açıkladı. Bak ne kadar da güzel geliştik. Çatlasın patlasın herkes kıskançlıktan dedi. 17 bin dolar oldu dedi. E peki bu 17 bin doları kim kazanıyor? Kim kazanıyor? Herkes asgari ücret düzeyinde ücret alıyor Türkiye'de, hepimiz biliyoruz. Ha birisi 20 bin alıyor, biri 22 bin alıyor, birisi 30 bin alıyor. Hadi taş çatlasın 35 bin alıyor. En donanımlı adam olsan, işe girsen sana 50 binden fazla para vermezler. Özel sektör vermez. O kadar kıskanç, o kadar nalet bir de özel sektör artık. Bana ne kardeşim, işine geliyorsa alırsın bu işi, işine gelmiyorsa aha kapı orada diyor hemen. Böyle de bir şiddet var. Ekonomik şiddet uygulanıyor bir de. Şimdi asgari ücret konusu yine ateşli bir tartışma yarattı. Evet. Her yıl aynı senaryo zaten. Sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz. Bu yayını da yaparken ben utanıyorum şahsen böyle bir konuda yayın yaptığım için. TÜİK'in enflasyon verileriyle birleşince bu tartışma iyice alevlendi. Öyle değil mi Gözde? Öyle değil mi? Senin ismini verirsem şimdi dünyanın şeyi adamı, aa o da mı orada der. Gizli yapalım.
Öncelikle netleştirelim. 2026 için asgari ücret henüz netleşmedi. Yani dün açıklandı zannediyorum. Günü belirlendi Asgari Ücret Tespit Komisyonu. Büyük büyük ağalar, babalar bir araya gelecekler. Aman da ne güzel, şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak filan, bu niye çaldı? Yani o Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda herkes kafasından o müthiş, o muazzam zeka fışkıran cümlelerini söyleyecekler. Ondan sonra da bir süreç başlayacak. Tahminler ne? %25-30. Yani enflasyon galiba %60'larda dolaşıyor ise tahminen. Hadi tahmin yapmayayım. Rakamlarla konuşayım. ENAG'ın rakamları aylık %2,13 diye tahmin etmiş. Yıllık %56,82, bak neredeyse %60'a yakın enflasyon tespit etmiş ENAG. Bağımsız bir araştırma kurulu bu. Yani inanacağız. Kimse yalan söylemiyor. Eleştireceğimiz çok noktalar olabilir ama hiç kimse ENAG'ın aslında veri bakımından çok büyük maddi hatalar yaptığını bugüne kadar ispatlayamadı. Şimdi %25 konuşuyoruz. %60 diyor adam. %56 diyor. Gelelim TÜİK'e ENAG'dan sonra. Devletimizin büyük kuruluşu. Vergilerimizle TÜİK'i tabii ki doğal olarak yaşatıyoruz. Ben de şu vergi verdiğim ve maaşını ödediğim memurların benim için son derece tarafsız, objektif rakamlar ortaya çıkarmasını istiyorum ki ona göre maaş alacağım. TÜİK ne derse olacak çünkü TÜİK diyor ki ENAG %2,3 13 demiş diye aylık. TÜİK de diyor ki %0,89, %2 ile falan alakası yok diyor. Yo, benim artışıma göre %0,89 artık o sepette ne varsa yani buz pateni mi var, tenis raketi mi var, yani yoksa bahçe hortumu mu var bilemiyorum ama herhalde peynir, zeytin, herhalde sucuk yok ki bu rakamlar çıkıyor. Yıllık %31,07 TÜİK'in rakamı. %31 enflasyon diyor. Ha, ben de merak ettim. İTO acaba? İstanbul Ticaret Odası da fena değil. İyi çalışıyor bu konularda. Aylık onlarda %1,19 bulmuş. Yıllıkta %38,28 bulmuş. Yani %40'a yakın. Şimdi diyorum ki ben %25-30 civarı bir zamdan bahsediliyor ya. Şimdi bu zam olmaz bu rakamlarla. Şimdi 22.104 lira mıydı asgari ücret arkadaşlar? 22.104 lira asgari ücret üzerinden, bu ücret üzerinden yani konuştuğumuz rakam şu. 25.630 mu olacak? 28.835 mi olacak? Komisyonun toplanma sebebi bu. Kaç toplantı yapacaklar kim bilir? İnanılmaz ya. 25.630 lira mı? 28.730, ikisinin arasında bir rakamda uzlaşalım.
Ya böyle bir rakamda uzlaşma diye bir şey olabilir mi? 20 binli bir rakam diye bir asgari ücret Türkiye gerçeğinde bu pahalılıkta olabilir mi? Bu enflasyonun gerçek yüzünü ortaya bir çıkaralım. Şimdi yemek var, kira var, fatura var derken %60'lara çıkan bir enflasyon mu? Evet. Kıyaslanınca tabii ki yetersiz kalıyor. Bunu görmek için müneccim olmak lazım. Ben büyük ekonomist miyim? Yani ben aklım böyle süper çalışıyor da Londra, London School of Economics'te profesör olacak adam mıyım? Yo. Basit bir hesapla görüyorum bunu. Sosyal medyada da doğal olarak tepkiler sel gibi akıyor. Şöyle bir sosyal medyada kullanıcılar, insanlar, vatandaşlar neler demiş diye bir baktım. Ya burada söylersem iş başka yerlere gider. En iyisi o konuyu kapatayım. Tam da bu sırada işte bu tartışmalar alevlenmişken hem enflasyon açıklandı. Bir taraftan da işte bu rakamlar yetersiz bulundu. Bir taraftan insanlar 22 bin liraya geçinmeye çalışıyor. Üst düzey bürokratlara 30 bin lira seyyanen zam. Akıl almaz bir şey. Asgari ücret, asgari ücretli aç beklerken, ayın sonunu nasıl getireceğim diye düşünürken, yani bunlara empati yapalım arkadaşlar. Gerçekten böyle yaşayan milyonlarca insan var. Ama kafeler dolu, ama restoranlar dolu diyorsunuz. Utanın ya. Kafeler, restoranlar tabii ki dolu olacak. Niye olmasın? Türkiye'de zaten 15-20 milyon süper rahat yaşayan insan var. Geri kalan 90 milyonun göçmenlerle birlikte 90 milyonuz. Geri kalan 70 milyon, 75 milyon ne yapıyor? Hiç kimse düşünmüyor. Restoranlar dolu. Sen kendini böyle rahat hissediyorsan utanmaz, ahlaksız bir insansın. Restoranlar, kafeler dolu, bak hiçbir şey yok, her şey güllük gülistanlık diyorsan sen merhametsiz bir insansın. Sen toplumda olanı biteni görmüyorsun. İnsan değilsin demektir. Bu budur. Kafeler niye dolu olmasın? 15 milyon zaten gayet güzel yaşıyor. 15 milyonun zaten ne asgari ücrete ihtiyacı var ne maaşa ihtiyacı var. Faizden geçiniyor. Devletin verdiği faizleri tıkır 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 alıyor, yiyor zaten onu. Babadan anadan kalmış parası da var. Millet hazırdan yiyor zaten. Şimdi Türk İş gibi sendikalarda komisyonun yapısını adaletsiz bulmuşlar. Kararı adaletsiz bulup şöyle bir karar almışlar. Ağzım kuruduğu için konuşamıyorum. Komisyona katılmama kararı almış. Alkışlıyorum Türk İş. Nihayet. Herhalde bir vahiy indi gökten. Nihayet böyle bir hareket yaparak doğru bir pozisyon almış. Yani şimdi işçi tarafı yok sayılıyor diyor. Hükümet ağır basıyor diyor. Yani hükümet karar veriyor, işçinin sözü dinlenmiyor diyor. Doğru. Şimdi Kars'ta bir vatandaş da demiş ki bak burası çok önemli. Bunu size doğru aktarayım da not almışım. Asgari ücret zammı açıklanır. Enflasyon birden tavan yapar. Biz de yine hep aynı şeyi sorarız. Yine kandırıldık mı? Vallahi ben de aynı şeyi sorayım. 4 kişilik bir ailenin geçim maliyeti 50 bin liraya aşmışken 27 bin liraya buyurun geçinin diyen adamlara sorun benim aynı. Yine kandırıldık mı?